Merhabalar arkadaşlar. Gelin bugün birlikte İngilizcenin aslında en temel seviyelerdeyken öğrenilmesi gereken fakat zaman içinde fark ediyoruz ki e, level'lar geçse bile hala karışıklıklar yaptığımız, hala anlamakta bazen belki ya da hatırlamakta diyeyim zorluk yaşadığımız konulardan bir tanesine bakalım. A, an, the. Bizim article olarak bildiğimiz bunlar ön eklerimiz ve bu e, ön ek demeyeyim aslında önde kullandığımız, ismin önünde kullandığımız e, belirtme e, kelimeciklerimiz ve bu a, an, the aslında İngilizce'de ta başlangıç seviyeden ileri seviyelere kadar hep böyle öğrencilerin başına dert olmuştur. Fakat Ee, yine her zamanki gibi ne yapıyoruz? Ezberden uzak durarak işin mantığına nasıl bakabiliriz? En azından e, bazı şeyler çünkü sadece mantıklı çözülemeyebiliyor. Ezber yapmamız gereken noktalar da olabiliyor ama çok büyük bir kısmını nasıl çözebiliriz? Gelin bugün bu videoda bunu çözmeye çalışalım, beraber yapalım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle hangi seviyede olursanız olun bu videoyu izleyin. Yani çünkü başlangıç seviyesinde de ileri seviyede de bunlar karşımıza hep çıkacak. A ve An, bunların ne olduğuna bakalım. Şimdi İngilizce'de biz bir ismi, yani bir cins ismi e, nitelemediğimiz durumlarda ve onu saymadığımız durumlarda her zaman cümlelerimize bir kelimesini ekleriz o kelimenin önüne. Mesela deriz ki benim bir köpeğim var. Mesela deriz ki ben bir kız gördüm. Mesela deriz ki benim bir kız kardeşim var. İşte bu noktada hani hatta bazen biz Türkçe'de R'yi bile yutarız. Benim bir köpeğim var, bak bir köpeğim var. Bir. Duyuyor musunuz? İşte o bizdeki o bir kelimesi İngilizce'de A N olarak bizim karşımıza çıkıyor. Normalde e, benim köpeğim var deriz Türkçe'de ve e, illa bunu hani belirtmeden de hani bir köpeğim var, herhangi bir köpeğim var şeklinde söylemeden de yapabiliyoruz. E, ama e, İngilizce'de bunu kullanırken mutlaka o köpek kelimesini önünde mutlaka bir şekilde E ya da N ile belirtmemiz gerekiyor. Ya da o köpeğin bizim olduğumuzu söylememiz gerekiyor. Yani o köpeği tek başına cins ismi çıplak halde kullanmıyoruz. Mesela bakalım şimdi. Ee, sonra kuralını söyleyeceğim ama önce nasıl, neden bunu kullanıyoruz buna bakalım. I have a dog dediğimiz bir cümlede. Şimdi normalde bakın, e, özellikle Türk öğrencilerimiz hep şöyle bir cümle kurar. Der ki I have dog. Benim köpeğim var.
Şimdi o noktada biz benim köpeğim var diyorsanız bu köpeği cins isim olmaktan çıkarıp diğerlerinin içinden çıkarıp siz ne yapıyorsunuz? Bakın sahipleniyorsunuz. O yüzden bunu tek başına böyle kullanamazsınız. Bunun önüne ya benim köpeğim, benim bir köpeğim var. I have my dog. Zaten I have my dog. Ben bir ben kendi köpeğime sahibim gibi bir cümle oldu ama mantığını anlatmaya çalışıyorum. Bu köpek kelimesini biz e, bahsederken ve söylerken onun bir cins isim olmasından dolayı çoğul değil ise, köpeklerinizin sayısı birden fazla değil ise illaki E ya da N ile bu ismi e, bu şekilde yazmak zorundayız. Peki bunun dediğim gibi anlamı neydi? I have a dog. Ben sahibim bir köpeğe. Benim bir köpeğim var. Bende bir köpek var anlamında kullanılmış bir e, an kelimesiyle yaratılmış bir e, kelimedir bu. Bir kelimesi. Peki bunun kuralı nedir? Şimdi bakınız, biz benim bir köpeğim var derken köpek kelimesinin baş harfinin okunuşta sessiz olması dolayısıyla I have an dog demiyoruz. I have a dog diyoruz. Peki sesli olursa ne diyoruz? Şimdi bakın sesli olduğunda işte o noktada mesela onun bir elması var diyelim. She, she has a apple deseydik eğer, İngilizce'de bu melodi ve konuşma, bu akışkanlık bozulduğu için kural olarak demişler ki bir kelime sesli harfle başlıyorsa daha rahat okunabilsin ve konuşulabilsin, duyulabilsin, anlaşılabilsin diye an kelimesi kullanalım. E kelimesi kullanmayalım demişler. Aslında bu kadar basit. Yani İngilizcenin o melodisinin ve konuşmasının, akışkanlığının doğru bir şekilde devam ediyor olması için bu kuralın olması gerek duyulmuştur. Bu kuralın yapılmasına gerek duyulmuştur. She is a apple. Bakın görüyor musunuz nasıl takılıyorsunuz? Halbuki burada she is an apple dediğinizde she has an apple, onun bir elması var şeklindedir. O zaman ne anlıyoruz? Sesli harf ile başlayan bir isim ise, ama bunun tabii ki bakın şimdi istisnasını göstereceğim. Hep ne diyoruz biz? Ezber yapmayın. Kulağımıza doğru geldiği şekilde ve kulağımıza tırmalamayacak şekilde olan. Mesela uh, there is a university in this city.
Bu şehirde bir üniversite vardır demek istediğinizde bakın U harfi yüzünden aslında bunu ne yapmanız gerekiyor mantıken? Ee, A sesliyle başladı, ezberden diyeyim aslında. Sesliyle başladı, sesliyle başladığı için yapıştırayım E'ye geçeyim. Öyle yapıştırıp geçerseniz E'ye işte o yanlış olur. Çünkü okuyun bak nasıl okunuyor. There is a university. University. Duyuyor musunuz Y harfini? İşte o yüzden there is a university dediğimiz için Y kelime harfiyle okuduğumuz için her zaman için ağzımızdan çıktığı yöntem önemlidir. Ağzımızdan çıkma sessiz harf olması önemlidir. O yüzden E kelimesinin burada olması doğrudur. Buraya aldanmayacaksınız. Ama bakın umbrella kelimesinde aynı şeyi görmüyoruz tabii ki. Burada odada bir şemsiye var dediğinizde there is an umbrella in the room diyorsunuz. Görüyor musunuz? İşte bu noktada umbrella kelimesi A diye okunduğu için U harfimiz burada. A sesi çıktığı için ağzımızdan an umbrella olması gerekiyor. Peki yani ne anlam katıyor? Herhangi bir, herhangi birlik yani bir tane olan herhangi bir cins isimden bahsediyorsanız. Mesela bakın odada bir masa var dediğinizde görüyor musunuz? O masaya hiçbir nitelik katmadınız ve o masaya herhangi bir özellik vermediniz. Sadece odada bir adet masa olduğunu söylüyorsunuz. There is a table in the room diyorsunuz. Peki iki tane olsaydı o neydi? Hatırlayınız. Onda isimlerimizi çoğul yapıyoruz. İsimlerimizi çoğul yapmayla ilgili videolarımızda bunu ayrıca görebilirsiniz. Ama şu andaki konum çoğulların nasıl yapıldığı değil. O yüzden sadece örnek vererek geçeceğim. There are two tables in the room diyorsunuz. İşte o zaman sayı verdiğiniz anda E ve N, çünkü bir demek herhangi bir anlamında olduğu için ortadan kalkmış oluyor. Yani e, kural olarak sessiz harfle başlayanlarda E okunuşları dahil, sesli harfle başlayanlarda ve okunuşlarında da sesli harf varsa o zaman N diyorsunuz. Bunun okunuşunda sessiz harf olduğu için E olacaktır. Bunun okunuşu bakın umbrella, A. Duyuyor musunuz? İşte o yüzden N olması doğrudur. Şimdi arkadaşlar e, bu noktaya kadar belki aslında tamam hocam işte bir şeyden bahsederken içeride de ondan bir tane varsa E diyeceğim, N diyeceğim, bu çok kolay. Peki the ne zaman işin içine giriyor? The nedir ve neden böyle bir şey kullanıyoruz? Aa, sevgili arkadaşlarım, siz bunu kendi dilinizde de kullanıyorsunuz. Yani the aslında bizim kendi dilimizde de kullandığımız bir şey. Mesela Silgiyi görüyor musunuz? Bakın. Silgiyi görüyor musunuz dediğimde buradaki isim var ya, silgi işte. O bizim silgi ki bu rubber ya da eraser olarak geçen tahta silgimizden bahsedelim. Silgiyi görüyor musunuz? Bak, sen bir silgi görüyor musun? Sen bir silgi görüyor musun hayatında gibi bir şey oluyor. Yani sen bir silgiyi görüyor musun demiyorum. Sen şu an bu silgiyi görüyor musun? Bak, bunu tanımlamamızın, belli başlı hale sokmamızın yöntemleri vardır İngilizce'de. Bir, bu silgi. Derim ki, do you see this rubber? Birincisi bunu diyebilirim. Bu silgiyi görüyor musun? Biraz daha uzaktadır belki ve şu silgi demek istiyorumdur. İşte o zaman diyorum ki, do you see that rubber? Mesela uzak olduğunu düşünün. Do you see that rubber? Bu silgiyi görüyor musun diye o noktada this yerine that de kullanabilirim. Şu demek için. Biraz daha uzağa işaret etmek için. Peki sadece şöyle diyorsam, silgiyi görüyor musun? Bakın Türkçe'de biz ne yaptık? Silgiyi. Aslında gizli gizli bir ne duyuyorsunuz bakın. O silgi. Belli başlı bir silgi. Hangi silgiden bahsettiğimi biliyor olman lazım. O silgiyi daha önceden tanıyor, görüyor, biliyor, görmüş olman lazım. Yani o silgiden daha önce bahsetmiş olmalıyız ki artık o bizim için belli başlı bir silgi haline dönüşmüş olması lazım. O yüzden biz silgiyi görüyor musun diye sorduğumuzda do you see the rubber deriz. Çünkü artık o belli başlı dünyadaki herhangi bir silgi olmaktan çıkıp e, belirli bir silgi haline gelmiştir. Bizim için belirleyici bir artikeldir bu. Belirleme kelimeciğimizdir yani. O yüzden e, ismin aslında iyi haliymiş gibi düşünebilirsiniz. Bakın mesela, aa, konuyu anladın mı? Bak, konuyu anladın mı? Sen bir konu anladın mı demiyorum. Herhangi bir konudan bahsetseydim. O konudan bahsediyorum ama şu an. Konuyu anladın mı? O konuyu anladın mı? Anlattığım konuyu anladın mı? Belli başlı bir konu. İşte o zaman the subject, the topic diyorsunuz. Mesela az önce demiştim ya hani e, bunu anlatırken de hep öğretmen arkadaşlarımla şöyle anlatırız. Bir şeyi ilk kez bahsederken e, an kullanırız. Akabinde o şeyden bahsederken artık belli başlı bir şeyden bahsettiğimizi, neyden bahsettiğimizi bildiğimiz için onu the'ya çeviririz. Hani demiştim ya, benim bir köpeğim var. Bakın mesela I have a dog, benim bir köpeğim var. The dog is golden.
İşte bakınız, burada birisine pat diye bir şeyi söz konusu ederken benim bir köpeğim var biliyor musun? Bende bir köpek var diye sohbeti açarız. A N orada hayatımıza girer. Ondan sonrasında da köpek golden. Bakın bir, benim köpeğim diyebilirim. My dog is golden. Onu belli başlı bir hale ve bir e, iyiliğe sokmuş olabilirim. Ya da this dog is golden. Bu köpek bir golden diyebilirim. That dog is golden. Şu köpek golden diyebilirim. Ya da the dog is golden. The dog dediğim şey benim, the dog diye söylediğim şey az önce zaten sohbetini ettiğim, bilgisini verdiğim şeydir. Ha, aa, mesela illa her seferinde bahsetmekten, şimdi mesela yolda gidiyoruz da böyle bahsetmek zorunda kalmayabiliriz. Aa, the dog is golden. Direkt böyle yine bakın o köpek. Görüyor musunuz? Köpek golden. O köpek bir golden diyorsunuz. Yani hani işte there is a dog in the park. The dog is golden demenize gerek yok. İlla ön tarafın onu duymasına gerek yok. Biz e, sohbetlerimizde the'yi duyduğumuzda ne anlamamız gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz. O yüzden hep diyoruz bir sohbetin başlarken önce A N kullanırız, arkasından the kullanırız ama bu bir kural değil tabii ki. Yolda arkadaşınızla giderken parktaki bir köpeği işaret edip the dog is golden diyebilirsiniz. Köpek goldenmış diyebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden sadece burada the dediğinizde hemen karşıdaki algı antenleri şöyle açılır. Hangi köpek? Hangi köpekten bahsediyoruz? Bildiğim bir köpek mi? Söylediği bir köpek mi? Gösterdiği bir köpek mi? Belli başlı bir köpek var. Dünyadaki herhangi bir köpek olmaktan çıkmış artık o özelliğiyle. The bu noktada önemlidir işte. Bir iki tane daha örnek yazalım. Ondan sonra the'nın diğer kullanıldığı, işte özellikle ezber yapmamız gereken şeyler de var. Ama mantığını kavradığınızda, yani herhangi bir şeyden bahsettiğimizde herhangilik anlamı katıyorsak ve ondan ilk kez bahsederken sohbetimizi açıyorsak A N, ondan artık belli başlı bir insandan bahsediyorsak, bir canlıdan, bir nesneden, bir şeyden bahsediyorsak o zaman da the kullanıyoruz. Mesela diyoruz ki, e, şu yanlışı yapmayalım, onu göstermek istiyorum şimdi hatta. O yüzden örnek olarak I have a sister. Uh, the sister is, hatta the sister lives in Ankara. Şimdi bakın burada da böyle bir hani benim bir kardeşim var, kardeş Ankara'da yaşar. O kardeş. Hani bakın anlamsız oldu, görüyor musunuz? Daha doğrusu birazcık böyle eksik, komik oldu. Hani e, yani kardeşini bir sahiplen, kardeşim var. Benim kardeşim Ankara'da yaşar dersiniz. O yüzden hani gramer olarak doğruymuş gibi görünse de konuşma hayatımızda böyle cümleler kurmayız. Biz o yüzden e, hani sahip olduğumuz şey e, Bana ait olan falan şeyse mesela sahip olma kelimesiyle kullanıyorsak o zaman işte e, N'den sonra the yerine my kelimesini daha çok mantıklı buluruz. Daha doğru ve güzel gelir kulağımıza. O yüzden grameri doğru olmasına rağmen anlam açısından çok böyle ım, hoş durmamakta bu cümle. Ama mesela bakınız şimdi. Aa, şöyle yapabiliriz. Hmm, she uh, bought a car. O bir araba satın aldı. The car is blue. Bakın araba, yani bu noktada işte biraz daha belki kullandığımız şey nesne ise işte ya da böyle hani sahiplik bildirmesek de anlamı da oturuyorsa kullanabilirsiniz. O bir araba satın aldı, araba mavi. Ha, buraya ne diyebilirdik the yerine? Yani burada o araba, o bahsettiğim satın alınmış olan araba maviyi kastediyorum. Parantez içinde kafanızda hep o araba, belli başlı araba olmalı. Ne kullanabilirdik? Uh, that car, o zaman gösterirdik. This car yine bu araba derdik. Ya da direkt bakın zaten onun yerine kullanıyoruz. It is blue diyoruz ama burada sonuçta mantık A, an ve the'yı anlatmak olduğu için e, ben sadece yerine neler kullanılabilir onu yazmaya çalışıyorum. The car, that car, this car, it is blue ya da her. Şöyle yapalım. Her car is blue. Her car is blue. Bunu neden verdim? Bunların her biri bir alternatif olmasına rağmen arkadaşlar bu cümleye car is blue diyemezsiniz. İngilizce'de bir ismi tek başına çıplak olarak bu şekilde kullanamazsınız. Nasıl kullanırsınız? Başına a getirebilirsiniz, the getirebilirsiniz, sahiplik getirebilirsiniz ya da ne yaparsınız? Dünyadaki bütün arabalardan bahsediyorsanız cars are nice. Cars are fast. Yani genelleme yaparken S takısı da getirebilirsiniz. Ama durup dururken bir kelimeyi bir isim ise direkt cümlenizin başına o araba demeden ya da bir araba demeden kullanamazsınız. Bakınız bu en çok yine kendi dilimizde bazen es geçtiğimiz için yapılan bir Türk öğrenci yanlışıdır. Öğrenciye deriz ki biz, what do you like in your free time? Boş zamanlarında ne yapmayı seversin, ne yaparsın? O da der ki I read book. Bak görüyor musunuz? Ne diyor? I read book. Gayet mantıklı geliyor değil mi cümle? Yani kitap okurum. Bak diyor ki I read book.
Ben kitap okurum diyor. İşte bu noktada biz bu cümlenin kuruluşundan öğrencinin hangi artikellerde kullanım problemleri olduğunu ya da hiç artikel kullanmadığı için artikelle ilgili bir problemi olduğunu otomatikman anlamış oluruz. O küçücük bir harf ya da küçücük birkaç harften oluşan kelime sizin için aslında İngilizce seviyenizin hem belirleyicisidir hem de e, dilin içselleştirilmediğinin de göstergesidir. Ezbere, sadece kelimeleri sıralıyorsunuz gibi bir algı oluşur. O yüzden arkadaşlar normal şartlarda böyle bir cümle biz kurmuyoruz. Bu cümleyi kurabilme şeklimiz I read a book in my free time. Bu bir alternatif ya da I read books. Kitaplar okurum ben. Kitap okurum. I read some books bile olabilir. Yani ya genelleme yapıyorsanız S'le yapabilirsiniz genellemeyi, çoğullaştırırsınız ya da bir tane kitap, yani herhangi bir kitap okurum, kitap okuma eylemini severim ben şeklinde yapabilirsiniz. Mesela bakın I read the book derseniz eğer deriz ki hangi kitap? Hangi, hangi kitaptan bahsediyorsun? The diyeceğimiz, the book diyeceğimiz bir kitap mı var ortada şu anda? İşte o yüzden halbuki ben en son okuduğun kitap ne deseydim, adını söyledikten sonra o kitapla ilgili artık bahsederken the book diye söyleyebilirdim. Çünkü bir sohbete sokulmuş bir kitap vardı zamanında ve ondan sonra ondan bahsetmeye başladınız. O yüzden bir belirtme halinde kullanılan isimlerde biz the'yi kullanıyoruz. O arabayı gördün mü? O silgiyi gördün mü? O kitabı okudun mu? Bakın hep parantez içinde kafanızda o kelimesi yanıyor olsun. Okey mi? Çok daha rahat, kolay, ayır bir şey. Çok daha kolay bir şekilde rahat ay- ayırt edeceksiniz. Şimdi arkadaşlar, um, the'nın kullanıldığı yerleri şöyle bir aslında sıralamak istedim. Bunlar e, daha da aslında çeşitlendirebilir ama ben gerçekten kullanılabilecek en bariz yerleri hepsini şöyle bir sıraladım. Bununla ilgili birer tane de örnek vereceğim. Nasıl yapabiliyoruz, ne yapabiliyoruz, e, nerede ezber yapmamız lazım? Ezber yapmadan da yapılabilecek, akılla çıkarılabilecek şeyler de var. Şöyle bir bakalım beraber. Şimdi sıra sayılarından önce mesela uh, it is the first car uh, that arrived to the point mesela. Ee, başlangıç noktasına, bitiş noktasına ulaşan ilk arabadır. It is the first car. She is the second runner. İkinci koşucu o. Uh, this is the third girl. Bu üçüncü kız. Bu yarışmada madalya alan gibi bakın. Sıralarken bir şeyleri biz e, o the first, the second, the third dediğimizde yine onun aslında tek oluyor olmasından dolayı ayırt etmek için the koyuyoruz. Okey mi?
Süperlatifleri kullanırken bu da yine bakın mantıklı çözebileceğiniz bir şey. Bir gruptan bir üye grubunda bir grupta bir üye mesela bir şeyin enidir. En uzunudur, en şişmanıdır, en güzelidir, tektir. Bir tane olduğu için onu belirtme amaçlı mesela she is the most beautiful girl in the class deriz. He is the tallest. Bak, en uzunudur, en uzun olandır anlamında. O zaman da süperlatiflerin önünde the'yi görmemiz gerekiyor. İnsan, hayvan, tür genellemeleri yaparken hmm, mesela evet burada hani e, şey diyebiliyoruz. The dog has tail mesela, has a tail. The dog has a tail. Yani köpek familyasının, köpek ailesinin, köpeklerin demeye çalışıyorum. Ya da mesela the, the cow has uh, horns mesela. İşte boynuzları vardır derken bir familyadan bahsederken de o hani the cows demiyorsunuz. Cow, inek, o genellemenin önüne, o sınıflandırmanın önüne the koyduğunuzda tüm inekleri kapsayabiliyorsunuz. Böyle kullanımları da görme şansınız vardır. Sanat eserleri, ünlü yerler. The Mona Lisa mesela bakın. Önemli tablolardan ya da The Kremlin. Bak, Kremlin için kullanabilirsiniz. The Eiffel Tower. Her zaman duyuyoruz, görüyoruz. Görüyor musunuz? Yani sanat eserlerinin ve bazı ünlü yerlerin önünde de olabilir. O yüzden hani e, gördüğünüzde e, şaşırmamanız gereken yapılardan bir tanesidir. Yani the'nın ne işi var burada demenize gerek yok. Diyeceksiniz ki the'nın kullanım alanlarından bir tanesi bazı sanat eserlerinin önüne ya da ünlü yerlerin önüne gelebilir. Tek olanlar coğrafi bölgeler, the moon, the sun bakın. Ay, güneş, hatırlıyor musunuz bunları? İşte bunlar da coğrafi olarak tektirler ve bu noktalarda da the'yi görme şansınız vardır. Göl, takımada, sıradağ, nehir, okyanus, çöl. Bunun gibi isimlerin önünde de mesela the Panama Canal, the Mississippi River diyoruz mesela, the Great Lake diyoruz mesela, the Alps diyoruz mesela. Yani bu tür coğrafi e, oluşumların önünde de the'yi görme şansınız vardır. Halka açık sinema, park, hayvanat bahçesi, tiyatro gibi yerlerde. Evet, bu da arkadaşlar. Mesela she goes to the cinema diye duyarsınız. Uh, my mother uh, visits The zoo every week deriz mesela. Yani biz halka açık public places'ların önünde de the'yi görme ihtimaliniz vardır. Uluslar, ünvanlar. Bu da önemli. Mesela diyorsunuz ki the Turkish like tea diyorsunuz. Türk insanları. Yani ulusların önüne de the kelimesini getirebiliyorsunuz. Ünvanlar da şöyle. Mesela e, başkan, the prime minister. Eğer ki ülke varsa, mesela the prime minister of Turkey, the prime minister of blah blah, neyse ülke varsa ülkeyi sona getiriyorsunuz. Ülkenin önüne the Turkey prime minister demiyorsunuz. Ünvanın önüne sadece the'yi getirmemiz gerekiyor. Okey mi? Aa, bunda arkadaşlar bazı gemilerin önünde gazeteler, mesela The Guardian, bak The Titanic mesela. Hani gemi, gazete, otel isimleri, The Hilton. Bunların önünde de görebilirsiniz ve bu da the'nın kullanılma özelliklerinden bir tanesidir. Ve hep aslında belli başlı bir gruba aitlik vardır. O yüzden the kullanılır. Müzik aletleri çalma derken she plays basketball dersiniz ama she plays the guitar dersiniz. Müzik aletlerinin önüne de the'yi koymayı unutmuyorsunuz. Ve adjective, bu da mesela e, fakir insanlar derken the poor diyebiliyorsunuz. Poor people demek the poor fakir insanlar demektir. Yani the'yı bir e, adjective'in başına getirdiğinizde o grubu temsil etmesini sağlayabiliyorsunuz. Tarihler. Uh, let's see on the second of January. Bak, iki Ocak'ta görüşelim derken on the second of, the second of, the, the second of January. Ocağın ikisinde derken belli başlı bir tarih verirken de, yani the bin dokuz yüz seksen değil, yani the nineteen eighty demeyin, onu söylemiyorum. Belli başlı bir tarih verirken o tarihte hani aslında biraz şunun gibi oluyor. İkinci günü, üçüncü günü, dördüncü günü, işte Temmuz'un beşinde görüşelim. Uh, let's see each other on the fifth of July demeniz gerekiyor. Okey mi? Şimdi bunlarla ilgili ayrıca hani yine hep söylüyorum, yorumlar kısmına bir yerlerde gördüğünüz farklı kullanım the'lar olabilir, a'ler olabilir, istisnalar olabilir. Her zaman sorabilirsiniz sorularınızı. Ee, teker teker cevap veriyor olmaktan çok keyif alıyorum arkadaşlar. Çünkü öğrenelim. Birbirimizin yorumlarını okuyalım, öğrenelim. Birbirimizin yorumlarına e, cümleler yazalım, öğrenelim. Yani birbirimiz aracılığıyla öğrenelim. Başka da bir amacım yok. O sebeple aa, yorumlarınızı bekliyorum, e, düşüncelerinizi bekliyorum. Ayrıca istek konularınız oldukça da her zaman buna dikkat etmeye çalışıyorum, özen göstermeye çalışıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki dersimizde tekrardan yepyeni bir konuyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.